maceradır. Ülkeme aşk mektubudur. Her yaban, nelersin ki yavan, Edirne ötesi sabah kahvaltılar. Bizde onun çay altıdır esası, Ezine beyazı ve gemlik siyahı olmadan olmaz. Bir de otlu peynir çıkarırsanız, Sizden tatlısı bulunmaz. Yurdum sevmek maceradır. Öyle güzeldir ki çünkü onu sevmek marifet bile sayılmaz. Ankara keskin bozkırında ısırırken tenini gecenin süt dişleri ya da de ki eyvah, de ki havar, ercişte bir göçükte Çocuk istihkakından çalıntıyla karılmış bir beton muammasının altında Herkesten orada kimse var mı kadar uzakta Misafir nefeslerle umut sayıklarken Yurdun sevmek maceradır Ya da büyük kalpli isimsiz bir kurtarıcı Bir serden geçtinin kuvvetli eli Sıkısından kavrayınca seni bir bebek gibi gülümseyince kurtaranın yeryüzü Yurdun sevmek maceradır Yaralarına deyince çok uzaktan Tanımadığın bir dostun melhemi Göz pınarlarına taşınca memleket Ve merhamet kelimeleri Yurdun sevmek maceradır Maceradır çünkü sevmek esasen dilsiz Gönlerinin adresi yok bu aşk mektubu bu darb mesel, bu cürm-i masal Sensiz olmaz, sensiz olmasın Sensiz olacaksa olmasın